Otizm olan beni arıyor. Ne alaka? Yani depresyon olan beni arıyor. Tamam, ben yönlendiriyorum. Doktor diyorum ama bunu demeyenler var. Bundan yararlananlar var.
Otizmli çocuğu olan anne babalar e, bir umut arayışı, her türlü tedavi yöntemini deniyorlar. Tabii işte alternatif tedavileri deniyorlar. Hiç olmayacak tedaviler deniyorlar. Böyle sıra dışı şeyler. Bizzat yaşadığım olaydan biliyorum. Bir gün bir anne geldi. Hocam işte biz bir hocaya gideceğiz. Samsun'da bir hoca var. Hoca deyince benim aklıma profesör geldi. Herhangi ünlü bir profesöre gidecekler ama sonra dedim ki Samsun'da kim var hani öyle profesör? Öyle profesör değil dedi hocam, hocaya gideceğiz falan. Yani nasıl yani hani orada da hayır diyemiyoruz, anlatıyoruz bunun hani sıkıntılı bir şey olduğunu. E, fakat anne babalar çok duygusal oldukları için bu konuda akıl yürütemiyorlar. Hani en son dedim ki madem hoca çocukları tedavi edebilme yeteneğine sahip, böyle bir yeteneği var. Getirelim, çalıştığımız kurumda ona özel bir oda yapalım. Bütün çocukları tedavi etsin. Yani e, gittiler bakın dört beş sene önce e, bir de para ver, verdiler yani altı yedi bin lira da böyle para verdiler falan. E, bir sürü zahmet çektiler. E, olmayacak şeyler e, yaşadılar. Yani hani bu umut arayışı bir türlü bitmiyor. Burada yapmamız gereken e, yani anne babaya ne kadar çok e, destek sağlarsak, e, hani akıl mantık yürütmeleri konusunda onlara yardımcı olsak o kadar iyi.